Yani akıllı olan insan ne yapması lazım? Eğer kalbinde bu duygu varsa bu duygudan bir bertaraf olmanın adına bir, bir adım atman lazım abi. Diğer günahları şey, yani diğer günahları gömülmezlikten gelme değil bu. Bu insanı helak edecek, en, en fazla helak edecek unsurlardan bir tanesi. Çünkü salih amel yaptığını zannediyorsun. Halbuki o amel başkası için veya bunun içerisinde zerre miskali bir şey olsa Allah için olmayan, ondan dolayı Allah sana sevap vermeyecek. İşin en garibi bu. Yani sen zannediyorsun ki ben bundan dolayı dağlar büyüklüğünde sevap alacağım. Vatandaş öyle diyor. Ben bu mescide işte çeşme yaptırırım, şadırvan yaptırırım, bilmem ne yaptırırım, neyse ne. Yardım ederim ama benim adım da o tabelaya konacak diyor. Aha işte bak. O tabelanın isterse senin adın, mescidin adını koysunlar. Ne alacaksın sen? Havanı alacaksın, havanı. Bilmem neyin mescidi desinler oraya. Ne alırsın ki o amelden? O zannediyor ki ben buraya üç yüz bin, beş yüz bin verdim. Benim adımı da oraya koydular. İnsanlar gelip gidip okuyor benim adımı ve ben bundan Allah'tan sevap alacağım. Almayacaksın işte. Hiçbir şey almayacaksın. Anlatılan şey bu. Bugün hizmetlerin içinde olanlar, camiaların içinde olanlar, affedersin yani bizim diyelim ki tarikat, biz tarikatçı olduğumuz için ondan söyleyelim değil mi? Adam vatandaş tarikatta derviş, mürit neyse, salik. Yani nasıl diyelim, yağcılık yaparak bir şeyler elde etmeye çalışıyor, tamam mı? Yağcılık yaparak bir şey elde edemezsin kardeşim. Yaptığın işi Allah için yapman lazım. Hele şeyhine affedersin yağcılık yaparak hiçbir şey elde edemezsin. Daha kötü, daha kötü en dibe, en dibe vurursun şirkin, en dibine vurursun. Rahmetli Efendi Hazretleri bize en önemli öğrettiği şeylerden bir tanesi neydi? İlk başta bu. Bismillah, hemen bu. Çünkü bundan kurtulman lazım sen bir. Ne derdi en fazla? Derdi ki oğlum benim şeyhimle falan övünecek bir durum yok. Siz kendi kulluğunuza bakın. Yıllardır tanı tanıyorsunuz siz beni. Bir tane bile bir şey anlatıyorum. Gerek yok ki, Allah'ın kulu olmayı öğrenelim yeter. Allah'a kul olmayı öğrenelim. Onlar da bize zaten onu öğretmek için varlar. Onu öğreten insan zaten onu yaptırtmaz yani. Onu yaptırtmaz. Ona müsaade etmez. Mümkün değil. Ona hiç kapı bile aralamaz. Kendisi mesela ne yapıyordu? Efendi Hazretleri kendisi bizzat hizmet ediyordu. Bizzat hizmet ediyordu. Mescitte kendisi bizzat yemekleri dağıtıyordu, çay ikram ediyordu. Kendisi ya. Bunu öyle öyle nasıl diyelim özel günlerde falan değil. Daima böyle. Ahlak olarak bu yani. Kimse de rahatsız falan olmuyordu. Efendim eline yapışmıyordu kimse. Siz o hele oturun falan demek yok. Ahlak haline gelmiş işte. Dervişlerine de saliklerine de bunu öğretiyordu. Riyakarlık kalır mı? E, kalmaz.